Yok yok.
Mer merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Miraç. Bugün yanımda kardeşim var. Kardeşimle beraber Build Battle oynayacağız sunucularda.
Evet. Build Battle oynamayı severim. Evet. Hatta abimle ikimiz sadece oynuyorduk. Hatta ee, kaçtı? Kaçıncı videoda oynuyorduk abi biz?
Ee, bilmiyorum.
İkimiz sadece.
Videoda oynamıyorduk da çekilmemiş. Şu an ilk defa sizinle siz göreceksiniz arkadaşlar Build Battle oynadığımızı.
Hayır. Hayır, bir de ikimiz oynamıştık ya. Şey.
O kendimiz yapmıştık onu.
O kendimiz yapmıştık, evet.
Ee, şeyde düz dünyada yapmıştık.
Hı hı.
Onu da izleyin arkadaşlar bu arada.
Tamam. Evet. İzlemeyi unutmayın.
The Hive sunucusundayız.
Evet.
Ee, bakalım sen grup kurmuş muyuz?
Kurduk kurduk kurduk.
Tamam.
Evet. Like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.
Şimdi evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Ben de geldim.
Şimdi
Gel gel parkur.
başlıyoruz.
Oha, kaç kişi katıldı bir anda?
Ben şöyle ah, parkurumu yapayım. Bir dakika.
Ay, arkaya ses koyarsın değil mi?
Koyarım koyarım. Lan
Önceki videoda koymuştuk çünkü ilk başında.
başlayacak mısın? Şey, başladı ya. Şey yapamadım parkuru.
Aha.
Hayvanat bahçesi, lunch box. Ne olduğunu bilmiyorum.
Baston şeker.
Kutu demek ama lunch ne demek bilmiyorum.
Ben öyle söyleyeyim.
Tüylü mamut var, şey var. Bu arada sesleri açayım oyunun. Tüylü mamut, baston şeker.
Hayvanat bahçesi.
Hayvanat bahçesi mi çıktı?
Evet.
Ben ayarlardan bir dakika sesleri kısayım arkadaşlara, çok gelebilir.
Hayvanat bahçesi nasıl yapılır?
Tamam.
Bir çitten oluşur.
Şimdi ilk önce bir çit. Hangi çit aldın Çınar? Meşe çit alayım ben.
Normal çit.
Normal çit almış. Kardeşim.
Ben şöyle küçük küçük. Heh, öyle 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 evet. Dur dur bir dakika, kaç blok? üç, dört, beş.
Dört buçuk dakikamız var Çınar. Hadi yapmamız lazım.
bir, iki, üç, dört, beş.
O ne? Kırmızı blok niye koydun?
Şöyle aralara koy da detay olsun. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Beşer beşer. üç, dört, beş. Bir dakika. bir, üç, dört, beş. Ne kadar? Tamamdır.
Ben şöyle çekeyim de sen şey sayarsın.
Yine aynı zaten. Karşısında. Bir tane daha uzakta.
Allah. Tamam. Buranın içine şimdi hayvanat bahçesi şeyleri koyalım. Hayvan koyalım.
Bir dakika, şunun adı neydi? Ona da bakayım.
<sighs> Evet arkadaşlar. Şöyle hayvanat bahçesini koyalım.
Hayvanat bahçesinde en önemli.
Hayvanat bahçesini koymayalım. Hayvanat hayvanları koyalım.
He.
Yanlış söyledim daha demin.
Şimdi üç, dört, beş,
Bu şeyler nerede? Ne diye geçiyordu bunlar?
dört, beş.
Çınar, hayvanlar to- ne diye geçiyordu?
Tamam.
Yumurta mı ne diye geçiyordu?
Hayvan. Ya hayvan bir dakika. Hayvanı unut.
Çıkar, çıkmıyor ki.
Ya yumurta şeyde ya direkt. Ama yumurta yok ki. Yumurta yok.
Ne diye geçiyordu Çınar? Yumurta ne diye geçiyordu bu? Hayvanların şeyleri, tohumları. Hayvanlar yok mu? Nasıl yapacağız o zaman?
Hayvanlar yok.
E hayvanları yok ki amına koyayım. Nasıl yapacağız o zaman?
Evet, hayvanlar yok. Bunda.
Sadece bahçeyi yaparız o zaman, Allah Allah.
Evet.
Şey nerede bu arada robot? He. Şu robot acı zemini şimdiden kaplatalım. Nasıl yapıyorduk bunu?
Ben yaparım.
Zemini.
Floor yazacağım direkt chat'e.
Reset floor.
Dur. Heh.
Ha tamam, sen yaptın.
Ben yaptım. Bir de şöyle yapalım bak, bu da güzel olur.
Bu map niye gündüz olmuyor? Bir dakika. Burada büyük ihtimalle işlemez komut da time set daha iyi yapsam işlemez. Bu arada başkalarının ne yaptığına bakabiliyor muyuz?
Hayır.
Burada pencere mencere bir şey yok mu? Bak başka haritalarda olsa normalde görün görünüyor da.
Evet, seni atıyor bu arada çok gidersen.
<sighs> Atıyor mu?
Evet.
Nerede atıyor?
Sen şuraya gel. Gel şuraya.
E bu kadar mı oluyor hayvanat bahçesi? Bir dakika. Tabela mabela bir şey.
Dur. Nereden giriş olsun hayvanat bahçesi şuradan.
E, tabela yazdım çıkmadı.
Ben bulurum bir dakika. Tabela nerede olur? Burada olur. Ya, tabela yok mu bunda? Aa, saman falan koyalım abi.
Bilmiyorum ki, tabela da yok. Bir şey de yok.
Hayvan da yok.
Bu nasıl sunucu arkadaş? Tabela yok, bir şey yok. Şunu açtım orada. Sunucuda bir sürü şey eksik arkadaşlar. O yüzden yapamıyoruz çok bir şey.
Tam detaylı değil mi?
Tabelanın burada bir yerde olması gerekmiyor mu? Tabela.
Hayır yok ama.
Ya
Detaylar iyi oluyor mu?
Allah. Yok vallahi yok. Hı? Ne detayı yapıyorum? Böyle çınar hayvanat bahçesi mi olur? Tavuk ya. Bakalım insanlar nasıl yapacak? O ne lan? O hangi şey? Çimen. Atsana onu bana.
Atamıyorum da şurada bak. Şu bak. Şurada, şurada. Şöyle. Şurada. Abi lan süremiz bitiyor abi. Abi üç saniye. Bitti valla. Çok iyi oldu.
Ama
Beğendik de. Güzel olmuş.
bu nasıl oldu ya? Çok kötü oldu bu arada arkadaşlar.
Bu ne oğlum ya?
Bu ne lan? Giriş şey kapısı yapmış sadece. Ne yazmış?
Zoo yapmış.
Zoo.
Hayvanat bahçesi yazıyor ya.
Zoo demiş. Hayvanat bahçesi yazıyor.
Oğlum bu kadar büyük nasıl yapacaksın sen?
Kötü verdim ben arkadaşlar. Ben beğenmedim. Sadece girişi yapmış.
Ben de bir yıldız verdim. Hem de bin büyük.
Hiç bitirememiş.
Bu ne ya? Buna anca ben otuz dakikada falan yaparım yani. Bin büyük hayvanat bahçesini. Bu ne lan? Ana maymun. Bu güzel olmuş bak maymun.
Bir dakika bakamıyorum ya şu an.
Abi hızlı bak.
Ha.
dokuz maymun yapmış.
Bakalım. Maymun da hayvanat bahçesi demişler. Maymun puan vermedim ben bu arada.
İki yap. Ben iki ya.
Hemen kaldırdılar. Aha bizimki.
Oha işte bizim.
Babacım legendary, legendary. En iyisini yaptık.
Ana bloklarla hayvan yapabilirdik ama neyse.
Hayvan yok, şey yok. Ya bloklarla nasıl yapalım? Bu buraya sığmazdı ki. Bu beş dak-, dört buçuk dakika vermiş adamlar. Nasıl yapacağız hem hayvan hem çitlerle? Şey. Bu ne?
Ne oğlum rastgele atmış.
Tamamlanmamış oğlum. Bir puan verin ben.
Yok parkur yapmış parkur.
Parkur mu?
He.
Millet sıkılmasın diye.
Buradan buraya zıplanmaz ki. Hmm, parkur yapıp ya Allah'ım ne güzel yapıyor. Ya bu ne ya Allah'ım çok kötü yapıyorlar bütün hepsi. Bak şurada zürafa gibi bir şey yapmaya çalışmış ama bir yani.
Bir puan arkadaşlar. Beğenmedim.
Bu ne oğlum buraya mutlu, şey mutlu aslan koymuş. Epik aslan. Azdo yazısını gördüm.
Ya bu ne böyle küçücük bir hayvanat bahçesi sadece lobisini yapmış, girişini yapmış.
Ha, ejderha mı olur lan şeyde hayvanat bahçesinde?
O ne lan? <laughs> Ejderha yapmış ama. Hayvanat bahçesinde ejderha var sanki.
Piglinler nerede?
Bakayım.
Ah, panda mı yapmış bu?
Oo, üç puan.
Yok.
üç puan.
iki puan. iki puan.
Lan pandanın gözü yokmuş lan. Neyse iki iki ver ha.
iki puan.
Düzelttim.
Zürafa gibi lan. Yok zebra, zebra lan bu.
Yapmaya çalışmış da çok yapamamış.
Zebra lan o. Bu ne oğlum ya?
Aramadan.
Oğlum. Şeyden Temu'dan aldım hayvan.
Benim evet de benim mouse çok dönmüyor. Benim mousepad olmadığı için altlar çok kaymıyor arkadaşlar.
Abi.
Bakalım.
Bu ne? Enişteye bomba mı yapmış? Bu ne? Bomba gibi.
Bir puan verdim var ya, bu hiç güzel değil.
Abi bomba mı?
Bu ne bu?
Bomba yapmış adam. Bana bak bir, bana bak, bana bak.
Bomba değil de bok yapmış, tövbe tövbe.
Bana bak arkandayım.
Ne?
Aha oyun bitti. Dördüncü olmuşum.
Dördüncü mü olmuşuz?
Evet. Ya zebra olan kazanmış.
Bak mouse dönmüyor bak, sinirleniyorum.
Zebra olan kazanmış.
Kim zebra olan bakayım mı? Biz kaçıncı olduk?
Arkana dön.
Biz dördüncü olmuşuz ya.
Arkana dön. Arkana arkana bak.
Biz hiç dördüncü olduk. yirmi beş puan almışız ha.
Arkana bak. Zebra olan pandanın gözü yok dedin ya, o olan.
Tamam, o birinci olmuş. Çıkalım mı? İstiyorsan başka bir şey oynayalım.
Yok, bir tane daha yapalım.
Ha?
Bir tane.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bu sefer Hide and Seek'e geçtik.
Kaldığımız yerden. Bu sefer Hide and Seek oynuyoruz arkadaşlar. Geçenkinde Build Battle oynadık.
Evet.
Yapı kapışması. Bu sefer saklambaç oynuyoruz.
Dördüncü olmuştuk hem de.
Bak dönmüyor benim.
Çok güzel hayvanat bahçesi yapmıştık. Dördüncü olduk ama.
Evet. Dördüncü olmuştuk geçenkinde. Ben bu blok olacağım. Tahta oldum ben.
Ben de ben de tahta oldum valla.
Şunu şöyle yapalım da.
Ben ilk başta zaten tahtayı seçmiştim de.
Ha.
Sonra kararımı değiştirmek için şey yapmıştım ama tahtayım ben de.
Bakalım.
Arkadan yap abi. Arka.
Arkadan yaptım zaten. Bakalım şu an koşuyorum. Nereye saklanalım? Çağrı sen hangisin?
Ben sak.
Bu musun sen?
Ha?
Hangisin?
Ben şu an eskilerde bir yerlerde saklanıyorum. Eskiden ben buraya saklanmıştım.
Bir dakika. Allah. Ben buraya saklandım.
Ben abi bak.
Beni burada bulurlar diye düşünüyorum ama.
Beni de. Buraya iyi tanırlarsa bak.
Hı hı.
Keşke abi ben bir görüntüyü verebilsem keşke şeye. Videoya. Nerede olduğunu.
Arkadan gidiyorum. <laughs>
Allah. Bozuldum bir dakika. Lan. Biri geldi. Bu hala dönüş şey yapamamış. Ben de kaçacağım ya. Bunlar neredeler?
Ben kaçıyorum valla.
Ananın.
İşte bir.
Koş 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 koş.
Abi çok iyi bir yer buldum ben kendime.
Ebe gördüm ebe. Bak Allah belanı ver. Şuraya ben saklanırım ha. Burada beni siddin sene bulamazlar.
Abi bak benim yerime.
Biliyorum, gördüm. Hı hı, güzel yere saklanmış. Kardeşim de güzel yere saklanmış arkadaşlar. Saat kaç?
Sen nereden gittin ilk başta? Ya sen neredesin?
Ha? <clears throat> Ben şu an köprüdeyim, üstteyim.
Sen no sen sen nota bloğunu he sen o bir dakika yanına gelebilecek miyim?
Allah, ne oldu?
Allah, silah geldi.
Lan bir dakika, değiştir şunu ha. Şunu açalım da ha. Silah vermişler arkadaşlar böyle. Vurabiliyoruz yani şeylere. Ebelere. Ama tahta kılıç çok işe yaramıyor. sekiz tane şu an çimen blok yani biz varız. otuz iksir ne lan? Kışkırtma hazır.
Allahu Ekber Allah.
Ananı sik. Geldi.
Lan öldüm ben ya.
Lan. Bir dakika. Lan beni vurmadı lan. Lan mal enayi. Aa. Vuramadı. Lan vuramadı. Lan kör Hasan bu ya. Hepsine vurdu, beni vuramadı. Mis gibi şansım var var ya. Şöyle F beşten önden bakayım. Benim saklandığım yer burası arkadaşlar. Şöyle. Bir yapalım da gelirlerse var ya. E, e böyle sokacağım. Ben kaçıyorum ya. Ben burada durmaktan sıkıldım. Bunlar ebeleyemiyor zaten. Dur. Allah. Hayır. Hayır. Senin ağzına sıçtım. Ne ara öldüm ben ya? Ya benim olmadı ki.
Oğlum ben de
Dönüşmedi şey. Allah'ım ya Rabbim. Neyse, Çınar'ın şimdi yerine bulalım arkadaşlar. Çınar'ın yeri bu aşağılarda bir yerlerdeydi. Bakayım merdivenin yanında bir yerdeymiş.
ama ben de vurmaya çalışıyorum. Ben de ben de öldüm ya.
He, o da ölmüş arkadaşlar, o da. Kardeşim de ölmüş. O zaman biz kaybettik galiba.
Ben iki saattir seni aramaya çalışıyorum. Hub o zaman.
Bakalım iki kişi kalmış şey.
Hub yazayım mı?
Aa, şu bloklardaymış kişiler de. Bence şurada bir yerdedir onlar. Lan burada bir şey yoktu.
Şunu.
Aa evet o. Bir dakika, neredesin?
Neyse oğlum. E burada vuruyorum vuruyorum olmuyor.
Yok bir dakika. Şu... Burada bir şey olmuyor.
Bir dakika.
Heh, tamam.
Ben burayı hatırlıyorum bak. Burada bir yerde miydi?
Aa tek kişi kalmış saklanan.
Kum kalmış lan. O kum nasıl olmuş öyle?
O kum değil o.
Kum o.
O kum taşı.
Ya burada da olmamış. Ne yapacağız? Bulamadık ki bunu.
Bu yazalım mı çıkalım mı yoksa arayalım.
<clears throat> Bilmiyorum. Hayır çıkmayalım da.
Aha.
Oyun bitti. Kim kazandı? Sakla, ebe şey saklan, saklananlar kazandı. Bakın.
Dur bir kere daha oynayalım.
Bu kazanmış. En üzere sak en uzun süre saklanan.
Bakayım Flip Gel.
Onlar birinci olmuştu arkadaşlar.
Luna Park'ı seç abi.
Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun.
Ya abi ya bir kere daha oynayalım.
Çok çok kazanamadık ama yani çok güzel yapılar yapamadık bu bölümde. Like atıp abone olursanız sonraki bölümlerde daha güzel yapılarla, daha güzel şeylerle karşınızda oluruz.
Heh. Evet arkadaşlar. Şu anda abimin kanalı üstte yazıyor. Tamam. Şimdi benim benim kanalın ismi üstte yazıyor.
Evet.
Evet.
Kapanış yapalım gel Çınar.
Bunlara abone olabilirsiniz ikimize.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere.